Yeni doğmuş, sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir? Kuzu, sıpa, buzağı, oğlak.
<laughs> Bunu biliyordum. Ve babam bunu söylüyordu.
Nasıl yani?
Bunu biliyorum. Yani bu konuşmalar oluyor. Babam normalde belgeseli çok sever ve izler evde ve ben çok fazla sevmem.
Hiç aklına...
Hayatım bunun için belgesel izlemeye ne gerek var?
Aynen.
Hayır, normalde yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrular, hani belgesellerde zaten bunlar hep geçiyor, var.
Öyle mi?
Evet.
Ne bileyim ben genellikle filler, aslanlar, panterler falan olunca izliyorum. Artık bunun için belgesel ne bileyim.
Hayır, genel anlamda belgesel.
Aklına hiç gelmiyor mu bir şey ya?
Ha iyi. Yani sığır yavrusuna ne ad verilir ya?
Sıpa.
Evet, evet.
Sıpa değil mi? Evet. Hani istiyorsan emin misin sıpa?
Sığır yavrusuna sıpa.
Kuzu zaten değil.
Hayır, sıpa. Evet, biliyorum.
Buzağı. Buzağı ne yavrusuna deniyordu onu hatırlamıyorum. Oğlak.
Sığır yavrusuna ne yapıyor?
Sıpa diyorum ben ya.
Sıpa.
Yani eminim.
Buzağı. Kuzu. Bir dakika, sakin.
Sıpa diye düşünüyorum ama.
Şimdi arkadaşlar ben gene bari bir olaya el atayım. <laughs> Şimdi tek tek gidelim.
Müge Hanım, sizi çok gerdik.
Yok yok hiç gerilmedim. Üzülüyorum sadece.
<laughs> Sütle beslenen sığır yavrusu.
Şimdi kim kimin yavrusu? Bakın bir gidelim şimdi. Kuzu kimin yavrusu?
Keçi.
Keçinin.
Evet. Hayır.
Koyun.
Koyun.
Ha?
Yok.
Koyun.
Kuzu. Kuzu.
Koyunun yavrusu.
Koyunun yavrusu. Kuzu.
Peki sıpa kimin yavrusu?
Sığır, inek.
Kuzu.
O tarz hayvanların.
Sıpa. Kuzunun yavrusu sıpa.
Kimin yavrusu sıpa?
Yok. Kuzu. Sıpa. Bir saniye. Hayır. Sıpa. Sıpa. Sığır. Buzağı.
Sıpa ineğin yavrusu şey inek.
Oğlak, sığır,
Sığır.
Hı?
buzağı.
Sığır, inek.
Of.
Buzağı.
Sığır.
Siz bir derin nefes alır mısınız tekrar?
Buzağı da olabilir ya.
Evet, ben çok şey oldum böyle.
Tamam. Şimdi kuzu kimin yavrusu? Nerede anlaştık?
Koyunun.
Ha?
Koyun.
Koyun. Sen ne diyorsun?
Koyun.
Koyun diyorsunuz ikiniz de. Peki sıpa kimin yavrusu?
İnek.
İneğin.
Sıpa. Hayır, sıpa. Şu an öyle gidemiyoruz.
Oğlak kimin yavrusu?
İşte.
Fikrim yok. Şu an hiçbir fikrim yok.
Nelerle ilgilenirsin? İlgi alanların nedir?
İlgi alanlarım nedir? Çalışıyorum, spor yapıyorum. Bunun haricinde geziyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Evimle ilgileniyorum. Evdeyim. Film izliyorum.
Taner sen nelerle ilgilenirsin?
Ben de vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. Onun dışında aslında ben kitap da okuyorum da yani yeni başladım ama kitap okumaya. Normalde okumuyordum. Onun dışında ben de bilgisayarda çok vakit geçiriyorum.
Sosyal medyada falan böyle internet olsun. Videolar falan çok izliyorum da işte oyuna çok vakit ayırıyorum ya.
Arkadaşlar bak bu sosyal medyadan uzaklaşın. Siz beni dinleyin.
Oyuna çok vakit ayırıyorum bir de ben ya.
Yani sosyal medyada bu kadar vakit geçirmek bence insanlara iyi gelmiyor.
Buradan aslında biraz dersimi aldım ya.
Kimse kusura bakmasın, evet.
Ya neden öyle?
Aynen.
Çünkü genel kültürümüzü geliştirmiyoruz.
Çünkü kitap okuyacaksınız, evet.
Evet, kitap okumuyoruz.
Aynen.
Onun dışında bildiğimiz şey unutuyoruz.
Şimdi illaki hayatında insanın oğlak görmesine gerek yok.
Evet.
Ama bir kitap okurken oğlak orada geçer. Ben de sizin bir büyüğünüz olarak söylüyorum. Yani yanlış anlamayın beni. İkinizi de çok
Doğru. Tabii tabii.
Yo yo yo, estağfurullah.
sevdim.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bildiğimiz şeyleri unutabiliyoruz. Şu an unuttum, hatırlamıyorum. Ama genel kültürümü geliştirmiş olsaydım buna cevabımı verebilirdim.
Aynen öyle.
Bu kadar düşünmemiş olurdum en azından. Bu kadar kolay bir soruda tıkanmazdık. Sığır yavrusuna buzağı, kuzu, sığır.
Oğlak olabilir mi acaba? Oğlak.
Bir saniye şöyle. Cevap vermemiz lazım. Sığır, sıpa değil. Sığır.
Oğlak diyelim mi?
Hayır, bilmiyorum.
Sen ne diyorsun o zaman?
Buzağı, sığır, buzağı, sığır, buzağı. Sanki sıpa, sığır, sıpa,
Sen ne diyorsun?
Alayım cevabınızı.
sığır.
Bence oğlak diyelim ama.
Cevabımız
Oğlak diyelim.
sığır, oğlak.
Söyle.
Cevabımızı verelim o zaman. Ben bilmiyorum. Yani hatırlayamıyorum şu an.
Cevabımız oğlak.
Sığır, sıpa.
Sen ne diyorsun?
Buzağı olduğunu düşünüyorum.
Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir diye size sorduk. Siz de oğlak dediniz. Doğru cevap buzağı olacaktı.
Evet ya.